Kocaeli Karamürsel ilçesinde olup Kocaeli Üniversitesi Gazanfer Bilge Kampüsü içerisinde yer almaktadır. Tesisimiz yedi yüz altmış yedi metrekare arsa üzerinde yol terkleri yapılmış toplam üç kat olup kullanım alanı beş yüz seksen beş metrekaredir. Tesisimiz iki bin altı yılında deprem yönetmeliğine göre radyal temel atılarak inşaat süreci tamamlanmıştır. Giriş katında lobi, restoran, mutfak ve bay bayan V C'ler yer almaktadır. Birinci katta altı oda, ikinci katta dört oda, yirmi metrekare iki teras Osman Gazi Köprüsü'nü net olarak gören manzaraya sahiptir. Bahçe peyzajında sekiz adet Himalaya sediri, altı adet mavi selvi, muhtelif meyve ağaçları ve zeytin ağaçları bulunmaktadır. Yine bahçesinde bir hobi serası ve odunlu taş fırın olup toplam dış sınırlarını çevreleyen dört yüz metrekare taş duvara sahiptir. Merkezi sistem ısıtma ve sıcak su sistemine sahiptir. Binamız dış cephe montolamalıdır. Tesisimiz Yalova Bursa yolu bağlantısına iki yüz metre mesafede olup Osman Gazi Köprüsü'ne on beş dakika mesafededir. Mavi bayraklı sahil şeridimize ve plajlarımıza iki yüz elli metre mesafededir.
Tesisimizin bulunduğu Kocaeli Üniversitesi Karamürsel Gazanfer Bilge Meslek Yüksek Okullarına üç yüz metre mesafededir.